Nasılsın? Hastalıkta, sağlıkta tek misin? Tenin solmuş gibi duruyor. Gözlerinin altı kararmış sanki. Sende bir şeyler eksik. Bir şeyler farklı sende. Yanaklarının gülleri solmuş. Neyin var? Sen o eski sen değil misin? Şaşırdım doğrusu. Pek şaşırdım. Hatırlar mısın? Pek severdim seni. Hatta sana Pek isimli bir şiir de yazmıştım. Pek çok özlediğimden bahseder dururdum. Hayırdır inci tanem? Neyin var? Neyin var demektense neyin yok mu demeliyim. O halde neyin yok inci tanem? Neyin yok? Cevabını bildiğim soruları sormayı huy edinirim. Sus. Biliyorum. Seni böyle bensiz görmeye alışkın, esasen seni görmeye alışkın değilim. Bensizlik sana gitmemiş. İyi gelmemiş. Gelmek dedim de hatıralar. Bu gece yine uğradılar bana. Halimi hatırımı sorup moral bozmaya gelmişler. Ayıptır. Bir şey söyle şunlara. Bir tek benim değil onlar. Sana çeken çocuklarımızdı hatıralar. Bizim çocuklarımızdı. Senin çocuğundu. Bir şey söyle hatırana. Laf dinlemiyorlar. Git diyorum, bırak diyorum. Beni rahat bırak. Ona git diyorum. Sana yolluyorum. Geliyorlar mı bilemem. Gelsinler. Sana kimse gelmesin. Onlar gelsinler. Vesilesiyle ben geleyim. Yağmuru seversin bilirim. Altına geçip ıslanmak hobilerin arasındadır. Ve ben gökyüzünden düşen yağmur zerreleri gibi geleyim sana. Sırılsıklam ben ol. Her zerreni işleyeyim. Her zerrende bir ben olsun. Her zerrende nasıl sen sen isen, ben nasıl geçtiysem bendimden, sen de ben ol. Bir olalım. Tek olalım. Lal olalım. Olalım. En az sensizliğin bana yakışmadığı kadar yakışmıyor bensizlik sana. Hadi bir olalım. En az sensizliğin bana yakışmadığı kadar yakışmıyor bensizlik sana. Hadi bir olalım. Bir olalım. Bir olalım.